Şimdi hesabı yapıyor diyor. Bir yani adam biraz namazı uzun bile kılsa, biraz takvalı kılıyor, uzun kılıyor diyelim. Bir saat on beş dakika kılar. Beş vakit namazı bir günde toplamı. Bir saate yuvarlayalım. Bir saatte ne kadar var? yirmi bir günde yirmi dört saat var. yirmi dört saatten bir saatini diyor ki bana ayır Cenab-ı Allah. Haftada ne yapar? yedi saat yapar. Ayda ne yapar? Bir gün yapar. Senede on iki gün yapar. üç yüz altmış beş günlük bir yılda sen toplasan on iki günde Allah'a ayırıyorsun. Ve Allah bu on iki gün karşısında sana ebedi bir hayat veriyor. Ama nefsin bizi kandırması, o namazı bile bile bize uzun gösteriyor ki, o beş vakitte öyle bitmez gösteriyor ki, sanki yılın tamamını sen ibadet yapıyorsun, namaz kılıyormuşsun gibi gösteriyorsun. Ama hesabı kolay değil mi? üç yüz altmış beş günde on iki gününü Allah'a ayırıyorsun. Bak bu hesaba vurduğunda burada kim karlı? Her halde insan karlı. Her halükarda insan karlı. Biz karlıyız yani. Hem beş vakit namazını kılıyorsun, hem ömrünün çoğunu sen dünyaya sarf ediyorsun. Dünyaya harcıyorsun. Dünyada geçiriyorsun. Dünya işleriyle geçiriyorsun. Demek ki Allah bizden çok bir şey istemiyor. Üstad başta dedi ya, ucuz ve az bir masraf ile kazanılır. Hakikaten namaz çok ucuz. Hakikaten çok az bir masraf ediyorsun. Ama nefis ne yapıyor? Bunu sana çok uzunmuş gibi gösteriyor. Sanki hiç bitmeyecekmiş gibi gösteriyor.